Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle BİM'den satın almış olduğumuz Xiaomi marka UPANY Airfryer XX Large ürünümü tanıtacağım. Hep birlikte tanıyacağız. Şimdi fişini taktım. Bu ürünüm altın kaplama olarak geçiyor. Kare tasarımlı bir sepeti var. Şöyle çıkarıyorum. 6,5 litre. Üzerine de şu şekilde ızgarası var. Şöyle. Bu kare tasarımlı sepet olması arkadaşlar diğer yuvarlak sepetlere göre daha büyük pişirme sağlıyor ve daha büyük pişirme kapasitesine sahip oluyor ve tüm tavuğu da alabiliyor. LCD ekran, anlaşılması ve kullanımı gerçekten çok kolay. Tek tıklamayla sıcaklık kontrolü ve zamanlama da otomatik ayarlı arkadaşlar. 1800 watt gücünde pişirme verimliliği var. Tavuk, biftek, ızgara, balık, patates kızartması ve tatlıların her çeşidini yapabiliyoruz arkadaşlar. 360 derece yüksek hızlı sirkülasyonla malzemeyi kendi yağıyla pişiriyor arkadaşlar. Ve böylece kızartma etkisini yağsız olarak elde etmiş oluyoruz. Pişirmeyi kontrol için sepeti dilediğimiz zaman çekiyoruz. Çalkalamak, sallamak istediğimiz zaman çalkalıyoruz. Daha güzel pişsin diye ve tekrar dilediğimiz zaman kapatıp aynı yerden devam ediyor arkadaşlar. Çalışırken bu uygulamayı yapabiliyoruz ve çok güzel bir şey. Ben mesela patates kızartıyorum. Patatesi 15 dakikaya ayarlıyorum. 7-8 dakika sonra bakıyorum. Şöyle bir sallıyorum çıkarıp da. Ondan sonra tekrar koyuyorum ve kaldığı yerden devam ediyor. 15 dakika sonunda da kendiliğinden bitiyor. Bittiği sinyalini veriyor. 8 tane kullanılabilir modu var arkadaşlar. Şimdi bu tavuk, bu et, kek bölümü, tatlılar bölümü var. Şu bölümle şu bölüm ısıtma ve sıcak tutma ayarı. Roll kavurmak için. Bu da ısıtmak ve patates kızartması için. Ayrıca bölümleri var. Yani 8 tane modu var. Kullanacağınız ürüne göre istediğinizi basıyorsunuz sadece. Derecesini ve dakikasını ayarlayıp sadece başlatma tuşuna basıyorsunuz. Program bittiği zaman kendiliğinden ötmeye başlıyor. Yaklaşık 3-4 defa ötüyor ve çıkardıktan sonra makineyi soğutma bölümüne getiriyoruz. Yani şu bölümü tıklıyoruz arkadaşlar bittiği zaman. 5 saniye basılı tutuyoruz ve bir off yazısı çıkıyor. Kendi kendine makine soğutuyor. Şu da kurutma modu. Sebzeyi, meyveyi kurutuyor. Sıcak tutma ve ayarlama modlarını, mesela yemeğinizi ısıttınız, azıcık soğudu, tekrar ısıtmak istiyorsanız yine aynı modu kullanarak tekrar ısıtabiliyorsunuz. Biz çok araştırdık marka olarak eşimle. Buna karar verdik. Ama ben çok memnunum. İyi ki almışız. XX'ler olmasa evet biraz büyük ama geniş ve kalabalık aileler için çok iyi.
Biraz büyük ama daha rahat pişiriyorum her şeyi. Xiaomi zincirine bağlı Xiaomi kalitesinde UPANY marka. Arkadaşlar bir püf noktasını daha söyleyeyim. Mesela patates kızartmasını kızartıyoruz Airfryer'da. %90'a yakın yağ çekmeme özelliği var. Normal bir tencerede kızarttığımız zaman hem yağlı oluyor. Yani veganlar için tabii ki iyi değil. Fakat bunda yaptığımız zaman %90'a kadar yağ çekmeme özelliği var ve ayrıca 200'e kadar derecesi var bunun. İstediğiniz dereceye 190'a 195'e getirirseniz biraz daha çıtır oluyor. Ama 180-185'e getirdiğiniz zaman daha yumuşak bir patates kızartması oluyor. O da tabii zevke bağlı bir şey. Airfryer'ın net ağırlığı 5.3 kilogram. Ürün ölçüsü de 35'e 40.8 santim. Ve ayrıca ben şöyle kaldırayım ürünü. Ne kadar hafif olduğunu şöyle kapatalım önce. Şu an airfryer'ımı kapattım. Kapanma modunda. Sizlere de görsellik açısından çekiyorum. Bu ötüşten sonra sadece fişini çekiyoruz. Bu ışık sönüyor. Şimdi makinenin çok ağır olmadığını sizlere göstermek için şöyle kaldırıyorum arkadaşlar. Çok hafif ve rahat. Yani gayet rahat istediğim yöne döndürebiliyorum. Evet, mutfağın bir köşesini kaplıyor ama işlevi çok büyük, çok güzel. Özellikleri çok güzel. Ben gerçekten beğendim. Sizlere de tavsiye ediyorum. Marka olarak da tavsiye ediyorum. Çok akıllı bir model. Bu kitapçığı arkadaşlar önerilen sıcaklık derecelerini göstermek istiyorum. Zaten hepsi yazıyor ama kılavuza uymamız gerekiyor. Uymaya dikkat edelim. Bu tabloda dereceleri, zamanları, sallamayı ve sallamamayı yazıyor. Ona göre kullanmamız gerekiyor. Bir de en önemli şeyini söyleyeyim arkadaşlar. Temizliği. İçi zaten bunun teflon, yapışmayan özellikte. Ben bulaşık süngeriyle güzelce yıkıyorum. Yağlı da olsa çıkıyor. Pişirdiğim zaman mutlaka yıkamaya özen gösteriyorum. Ve şurasını sadece bu iç kısmını. Zaten buralarda delikli, aşağıya yani su bile kaçsa bir şey olmuyor. Bu kısmını süngerli bulaşık sabunuyla güzelce yıkayın, çalkalayın. Bir de bu kısmını, ızgarasını. Bak gayet ben defalarca kullandım. Gayet temiz. Demin yine bir şeyler ısıttım. Gayet temiz ve güzel. Üzerine bunu koyuyorsunuz. Sonra da arkadaşlar kurulama beziyle güzelce kurulayın ya da bir havlu kağıtla içini ve dışını ve ızgarasını güzelce kurulayın. Ne kadar temiz kalırsa o kadar daha rahat kullanırsınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yakında tavuk, patates ya da farklı köfte türü şeyler yaparak ben daha evvel de uyguladım ve çok güzel oldu. Sizlere de göstereceğim. Beni takip ederseniz, takipte kalırsanız İnşallah bir hep birlikte yapacağız. Airfryer ile yeni bir içerikte yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.